Merhaba Koç Burcu. Ağustos ayı tarot yorumunuza hoş geldiniz arkadaşlar. Genel bir açılım olacak bu. Genel enerjilere bakacağım. Çok derine inmeyeceğim demek oluyor bu ya da çok ilişki bağlamında değil, biraz daha hakim, dominant enerjilere bakarak neredesiniz, nerede olabilirsiniz ve belki sıkıştığınız yerler neyse buralara dair nasıl bir yol haritasına ihtiyaç duyuyor olabilirsiniz. Bunları görmeye çalışacağız. Evet, aklınızdan geçen konu her neyse şu an beni dinlerken belki bu konuya dair geçmişte güçsüz hissetmiş olabilirsiniz. Çünkü para sekizlisi ters geldi arkadaşlar. Yani hırsınızı, isteğinizi, hassasiyetinizi kaybettiğiniz bir evredeymişsiniz belki. Ve şöyle söyleyeyim, hani çok mesela bir şey için çok emek vermişsinizdir ama bir anda emek verdiğiniz şeyin buna değmediğini fark etmiş olabilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Şu andaysa kendinizi bir yıldız gibi hissettiğiniz, yani bu konuyla ilişkili olarak belki ya da bu konunun artık hani evrildiği noktada siz kendinizi biraz daha artık hani yani umutlarınızı, ümitlerinizi yeniden üstlendiğiniz, ilhamınızı yeniden hissettiğiniz, daha kuvvetli hissettiğiniz ve yeni hayaller kurduğunuzda bence bir yerdesiniz şu anda. İnancınızın tazelendiği ve belki belli bakımlardan da tatmin hissettiğiniz bir noktada olabilirsiniz arkadaşlar. Ki keza arkasından da değnek ikilisinin gelmiş olması çok yakın zamanda kooperasyona da, yani işbirliğine de, birlikte çalışmaya da açık olacaksınız bence birçok bakımdan ve dediğim gibi bu inancınızı tazelediğiniz mesele şu anda her neyse oraya dair biraz daha aksiyonlu, biraz daha böyle çok boyutlu davranabilme ve daha belki olgun bir şekilde olayları da görüp değerlendirebilme sürecine gireceksiniz diye düşünüyorum. Ama hemen biraz daha derine inelim ve açılımına bakalım bu kartların arkadaşlar. Evet, yani neye yatırım yapmayı kestiyseniz öyle olması gerekiyormuş. Yani çünkü içinizdeki güç size demiş ki artık yani benim buraya daha fazla emek vermeme gerek yok. Yani bu iş beni beslemiyor. Bu ilişki bana istediğim değeri hissettirmiyor gibi bir mesele olmuş olabilir. Yani kuvvetli bir yerden bu hani bir illüzyondan uyanmak gibi adeta, öyle söyleyeyim. Yani kuvvetli ve kendinize sahip çıktığınız bir yerden bunu yaşamışsınız bence. Ve şu anda değnek şövalyesi ve yıldız kartının birlikte var olması bence gerçekten yeni başlangıçlara, yeni yollara, yeni hikayelere gitmeye, bilinmeze doğru yola çıkmaya hazırsınız, inançlısınız, umutlarınız var. Ya da öyle hissetmek istiyorsunuz. Öyle söyleyeyim yani, böyle hani direkt sizin aklınızı okumak gibi yapmak istemiyorum bu tarot yorumlarını çünkü.
Tek sakınca benim için, yani bir tarot açılımında şeytan kartının belirmesi, dikkatli olmalısınız. Hani dedim ya işte değnek ikilisi, olayları biraz daha yetişkince, olgunca yaklaşacağınız, işbirliğine açık olacağınız bir evreye giriyor olabilirsiniz şu anda arkadaşlar. Fakat burada işte yanlış bağlar kurmamak konusunda da dikkatli olmanız gerekiyor. Yani çok vermeden ya da çok almadan mesela karşı tarafla olan ilişkinizde, bu bir kurumla olan ilişkiniz olabilir. Dediğim gibi bir aşk, gönül ilişkisi, bir aile ferdiyle olan ilişki olabilir. Evet, yani işbirliği yapmak istiyorsunuz. Birlikte yürüyebilirsiniz belki bir hikayede, bir meselede. Fakat bunu çok sağlıklı bir yerden yapmalısınız. Yani ne egonuza, nefsinize yenilerek ilerlemelisiniz ya da işte bazı kazançları elde etmek için kendinizi prangalara vurmaya ya da bazı düşünce kalıplarına sokmamaya özen göstermelisiniz. Yoksa hani codependency dediğimiz böyle bir yanlış bir bağlanma biçimi vardır ya, bu tarz negatif ve her iki tarafa da, yani özellikle bilhassa size ciddi zararlar getirebilecek yanlış bağlanmalar, yanlış kontratlara girmiş olabilirsiniz, girecek olabilirsiniz. O yüzden dediğim gibi sağlıklı bir bağ kurma biçimiyle kooperasyonu ve işbirliğini ve partnerlik ilişkilerini dengeye sokmanız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü şu anda çok enerjiler çok yüksek geldi. Şu anki enerjinizde, yani hem yıldız kartı hem de değnek şövalyesi, yani bu bazı tutkular var burada. Gerçekten inanıyorsunuz kendi tutkularınıza ve oradan gitmek istiyorsunuz diye düşünüyorum. Koçlarda da öyle vardır yani, hani çok yakın koç arkadaşım var. Hemen gitmek istersiniz, hemen başlamak istersiniz, hemen aksiyona koyulmak istersiniz. Biraz belki bir es vererek, yani bir iki oturup bir oynayarak ya da iki düşünüp işte bir adım atarak gibi yavaş ilerleyin derim. Çünkü sağlıklı bağlar kurmak istediğinizi düşünüyorum artık bundan sonra. Çünkü geçmişte zaten o bağları kurmak konusunda sıkıntılar yaşamışsınız ve kendi değerinize, kendinize sahip çıkıp bazı yollardan geri adım atmışsınız. Tekrar aynı yerlere gitmek istemezsiniz diye düşünüyorum. Evet, isyan kartı geldi keza. Burada belki şöyle bir tarafı da olabilir bu hikayenin. Belki de yani hani diyorum ya, şimdi bu Oracle destesinden gelen bir kart olduğu için, yani yol gösterici kart olduğu için, yani demek ki sizin burada hani bu hikayeyi taçlandıran bir kart bu, değil mi? Yani burada ne yapmanız gerekiyor, nasıl ilerlemeniz gerekiyor sorusuna dair bir kart olarak yorumluyorum ben bu yol gösterici kartları arkadaşlar. Ve aksiyon destesinden, yani Mars destesinden gelen bir kart olduğu için bu ki doğrudan Kova burcunu ve insani değerleri, prensipleri ifade eden bir karttır arkadaşlar.
Çok daha yenilikçi bir bakış açısıyla bu hikayeye yaklaşmanız gerekiyor. Yani o geleneksel duruşunuz, şimdiye kadar izlediğiniz yol haritası, rota, her neydiyse, strateji her neydiyse orada bazı farklılıklara ihtiyaç var. Olaya biraz daha beklenmedik ya da kimsenin sizden beklemediği şekillerde yaklaşmanız gerektiğini düşünüyorum. Yani ciddi, radikal bir bakış açısı değişikliğine ve bunun karşılığında da buna bağlı bir aksiyon alma biçimine ihtiyacınız var. Yani tam bir, nasıl söyleyeyim, bir yaşam felsefenizde ciddi bir kendi eskiden var olma biçiminize dair bir böyle ciddi radikal bir değişim üzerinden ilerlemeniz gerekiyor bence bu meseleye dair, meseleyle ilgili olarak. Aksiyon almanız gerekiyor ama yani bence. Zaten aksiyon almaya da harekete geçmeye de hazırsınız diyorum ya, o işbirliğine hazırsınız. Ama bence o geçmişte çalıştığınız biçimden, yani çok vererek, ya koçlarda bence öyle bir özellik var. Çok veriyorsunuz. Çünkü çok siz hızlı ve aksiyona düşkün insanlar olduğunuz için karşı taraf bir verene kadar siz 5 vermiş oluyorsunuz zaten. Yani tutkulu karakterler olduğunuz için. Ve bu denklemde bir bozukluğa ve bence alma verme dengelerinde hep bir probleme yol açıyor koçları düşündüğümde. Yani iş, aşk, arkadaşlık hiç fark etmeksizin öyle bir gözlemim var koçlara dair benim. Belki biraz daha dediğim gibi, eğer ki bir otoriteyle bir ilişkiyse bu, yani bir otorite figürle yaşadığınız bir sıkıntıysa bu, mesela bir baba figürü olabilir. Ya da işte bir ya otoriteyi temsil eden dini kurumlar olabilir. O geleneksel bakış açıları olabilir vesaire. Yani sizin zaten burada bu meseleye dair yenilendiğiniz ve farklı bir seyahate, yani farklı bir bakış açısına doğru ilerlediğiniz bir noktadasınız. Ve kendi gücünüzün de farkına varıyor olabilirsiniz bu otoriteyle olan ilişkinizde. Fakat ve belki bu otoriteyle olan ilişkinizi de bir yandan doğru bir yerden çalıştırmak istiyorsunuz. Yani bu ilişkiyi bütünüyle koparmak yerine sağlıklı bir zemine oturtmak istiyorsunuz arkadaşlar. Fakat dediğim gibi bunu yaparken öfkeden çalışmamaya dikkat edin arkadaşlar. Yani ya da işte dediğim gibi geçmişten gelen bazı davranış kalıplarını bu hikayeye alıp uygulamayın derim ben. Çok daha yenilikçi bir bakış açısıyla herkes için demokratik bir yerden, çünkü Kova burcunu da temsil ettiği için bu kart biraz daha böyle evet, otoriteye isyan edin bence de. Otoritenin altında ezilmeyin. Karşınızdaki hikayede otoriteyi temsil eden kişi, kurum, mesele, aile ferdi her neyse, ama bunu da böyle çok yenilikçi bir yerden yapın. Yani Daha fazla böyle yanlış bağ üretmeyin. Yanlış karma oluşmasın bu süreç içerisinde, öyle söyleyeyim. Çünkü bir isyan var. Yani isyan kartı geldiyse demek ki evet, yani bir yeni, zaten yeni bir yola giriyorsunuz dediğim gibi burada. Ama bu isyanı da çok böyle demokratik ve isyan, yani insani bir yerden bazı prensipleri de tesis ederek oluşturmanız gerekiyor. Ama sanki bunu yapacaksın. Sanki böyle bir, nasıl söyleyeyim, bir kurumla olan ilişkinizde belki bir şeylere aydınız, bir şeylerin farkına vardınız ve onu geride bıraktınız ya, yani sizin için otoriteyi temsil eden bir kurum da olabilir, bir kişi, birey de olabilir bu. Ve orada hani kendi ışığınıza ve kendi yapabileceklerinize yeniden uyandığınız bir evredesiniz şu anda. Yakın gelecekte de, potansiyel gelecekte de, ki keza tekrarlıyorum, potansiyel diyorum çünkü tarotu bir fal olarak görmüyorum. Yani bu kart kombinasyonlarını burada metodik bir şekilde yorumluyorum ben arkadaşlar. Yani burada beliren bir anlam var ve ben o anlamı size tercüme etmeye çalışıyorum. Lütfen işinize yarayanı alın. Size hitap etmeyeni geride bırakın. Asla bu dinlediğiniz yorumların sizin hayatınızı bütünüyle şekillendirmesine ve ya da beni dinleyerek mesela bazı kararlar vermeye itmek istemem kimseyi. Herkesin özgür iradesi var. Bir bakış açısı sunuyoruz size burada sadece. Onun farkındalığıyla dinleyin beni lütfen. Demem o ki neye isyan ediyorsanız, hangi otorite figürüne isyan ediyorsanız bunu çok oturaklı bir yerden yapın. Çok demokratik bir yerden bu isyanı dile getirin. Bu isyan gerekli ama öyle söyleyeyim. Yani bu zaten yani sizin o eskiden olduğunuz gibi devam edemezsiniz. Yani o işte belki eskiden her şeye evet dediniz, yaparım dediniz, vermeye çok gönüllüydünüz. Artık öyle bir yerde değilsiniz. Yani bir seçim yapılmış bence zaten. Ve bu seçimi belki tekrardan teyit etmeniz gereken yer yer durumlar, hikayeler, ilişkiler vuku zuhur edebilir Ağustos ayı boyunca. Oralarda yine de prensipli bir biçimde, insani bir biçimde, demokratik bir biçimde bir şeye aykırı düşünüyorsanız, yani da bir opposition içindeyseniz, yani bir zıtlık içerisindeyseniz bunu çok normal, ne derler, bürokratik ve böyle formal bir biçimde dile getirerek verilmesi gereken mesajları verebilirsiniz ve işbirliklerinizi de bu dürüstlük üzerine kurabilirsiniz diye düşünüyorum. Sevgili Koç burcu. Evet, Nightingale. Evet, bu kuşun adı neydi Türkçesi? Unuttum şu anda. Hatırlayamıyorum. O yüzden kitapçığı açıp bakacağım. Kusura bakmayın. Evet, bakalım.
Türkçesi neydi ya? Hakikaten hiç aklıma gelmiyor desem. Ne yapsam gelmiyor. Bazen böyle tıkanıp kalıyor insan. Çekim yaparken beynim her zaman çalışmıyor tam anlamıyla. Evet, çok enteresan. Ya korkusuzca kendinizi ifade etmeniz gerektiğini söyleyen bir kart bu arkadaşlar. Hatta öyle ki yaratıcı bir şekilde, yani şarkı söyler gibi belki iletişim kurmak ve bu iletişimi gerçekten etkileyici bir biçimde yapmanız gerektiğini, özgür, yani kendinizi ve olduğunuz kişiyi gerçekten çok sanatsal bir yerden de ifade ederek karşı tarafa aktarmanız gerektiğini düşündürüyor bana bu mesaj. Çünkü kart bile düz geldi arkadaşlar. Belki bu durumu iyileştirecek şey müzikal şeyler de olabilir, bilmiyorum. Şarkı söylemek, işte ne bileyim kendi kendinize mırıldanmak, bunlar bile size bu konuyla olan ilişkinizde iyi hissettirebilir. Diyorum ya, yaratıcı bir ifade biçimi ve korkmadan söylemeniz gerekeni söylemenizi istiyor bu kart sizden. Bu kuş sizden arkadaşlar. Öyle ki böyle çok poetik bir şekilde, yani karşı tarafı neredeyse büyünüz altına alarak, çünkü yıldız kartı da geldi ki yıldız kartı da ündür, şöhrettir, başarıdır bu arada arkadaşlar. Ki yıldız kartı da doğrudan Kova burcunu temsil eder. İsyan kartı da Kova burcunu temsil ediyor dedim ve Kova değerlerini, yani insaniyet, prensip, demokrasi gibi değerleri temsil ettiğini söyledim. Sizin sanki burada konu her neyse bence bir böyle bir büyüyü kıracaksınız. Yani otorite figürlerle ilişkinizde öyle bir ifade biçimi kullanacaksınız ya da kullanmanız gerekiyor ki öyle bir iletişim ve üsluba ihtiyaç duyacaksınız ve bunu da gerçekleştireceksiniz ki hem kendinizi hem karşı tarafı iyileştirecek bir ifade biçimi olacak bu. Ve hem kalpten konuşacağınız ve kalpten bir biçimde, yani etkileyici bir biçimde karşı tarafı ikna edebileceğiniz o sanatsal, poetik, teatral bir performans sergileyerek belki de kendinizi şöyle dünyaya açacağınız diyeyim bir yandan da öyle bir tarafı da var. Sanki burada bir yaratıcı bir proje hissediyorum. Proje var gibi görünüyor burada. Yani konu, hatta şimdi bir tane daha kart çekmek istiyorum. Şu değnek ikilisi ve şeytan kartını daha iyi anlamak için, çünkü buna ihtiyacım var bence. Kupa şövalyesi geldi arkadaşlar. Diyorum ya, burada yeni bir Teklif belki bir başlangıç, bir iş projesi. Yani ilişki ise bu, beni dinlerken aklınızdan geçen belki bir ilişkiye dair yeni bir teklif, bir adım geliyor karşı taraftan size ve siz işbirliğine açıksınız. Ama bunu çok otantik, yani otantik böyle çok özgün bir yerden yaşamanız gerekiyor bu defa. Bu defa yani şöyle yapılmalı dediğiniz, işte ben böyle yapayım edeyimden ziyade kendi büyünüzü, kendi yıldızınızı, ışığınızı çok poetik bir şekilde karşı tarafa aktararak ilerlemeniz ve otoritenin burada konunun algoritmasına kurmasına kesinlikle izin vermeden ve bu izin vermeyişi de dediğim gibi çok poetik bir ifade biçimiyle, yaratıcı bir iletişim diliyle karşı tarafa aktararak, çünkü artık daha fazla bu şeytan kartının da o dediğim yanlış bağ kurma biçimlerini, şifasız bağları tekrardan tesis etmek istemiyorsunuz arkadaşlar. Bence sizi mutlu edecek bir proje olacağı benziyor bu. Size iyi hissettirecek bence. Ve dediğim gibi kendinizi daha özgün bir biçimde ifade etmenizi ve yaratıcı taraflarınızı da masaya yatırmanıza vesile olacak bir proje. Fakat her neyse bu dikkatli ilerleyin. Yani kendinizi doğru ifade edin ve otoriteye olan bakış açınızı ya da o otoritenin altında ezilmeyin, öyle söyleyeyim. Yani ya da o otoritenin sizi ezmesine veya bastırmasına izin vermeden kendi ışığınızı görmezden gelmenize yol açmamasına izin vermeden, ya da anladınız mı, cümleyi tam kuramadım <laughs> galiba ama öyle bir yerden gitmeniz gerekiyor. Yani daha sağlıklı bir bağ kurma biçimiyle, sağlıklı bir kooperasyon. Evet ki zaten bunu yapacaksınız. Doğum kartı geldi arkadaşlar. Yani ki bu da yengeç destesinden, yengeç kartın, yani Venüs destesinden geldi ve yengeç burcunu temsil eden, yani bağ kurma ve besleme anlamlarına gelen bir kart. Venüs de aşk destesidir arkadaşlar. Belki bir ilişkiyle ilgili bir yeni bir başlangıç var burada. Öyle bir tarafı da olabilir bu hikayenin bu arada. Yani çok net, çünkü diyorum ya, yani yeniden bir doğum söz konusu. Aşkla ilgili bir kart doğrudan. Fakat burada belki hani aşkla olan ilişkinizde öyle söyleyeyim o zaman, yeni bir ilişki fırsatı varsa ya da işte iş fırsatıysa bu yeniden doğum, tabii ilişkiyi tabii ki bir işe de yeni bir projeye de yorumlayabiliriz. Çünkü sanatla ilgili çok fazla yorumsal içerik geldi burada. Bence evet, Bu hikayeyi çok daha sağlıklı bir yerden oturtmanız ve konumlandırmanız gerekiyor. Yani tabii bu doğum kartının bir yandan şöyle işte eski çocukluk arkadaşlarıyla yeniden ilişki kurmak, işte eski bağları tazelemek, hatta bence ailevi bağlara geri dönüşümüzde de mesajlar taşıyan bir karttır. Yani özellikle anneyle olan ilişkimize de yeniden bakmayı ya da genel olarak aile, kök ailemizle ilgili ilişkilerimize de yeniden bakmamızı salık veren tarafları olan bir karttır. Çünkü sevgiyle olan bağlarımız biraz da o kök aileden ve özellikle anne ve babayla, işte o ebeveynlerle olan ilişkimizdeki dinamiklerle çok yakından ilişkili olduğu için ve belki diyorum ya, kendinizi özgün bir biçimde ifade edebilmekten söz edip duruyorum ya bu kuş kartıyla birlikte ve asilik, isyan kartıyla birlikte. Ya o otoriteyle olan ilişkinizde ki tutumunuz, davranışınız belki geçmişte biraz daha bastırılmış bir yerden ilerliyordu. Şu an o konuda ciddi bir artık hani kendi sesinize sahip çıktığınız, öyle söyleyeyim, kendi kalbinize ve yaratıcılığınıza, farklılığınıza sahip çıktığınız ve bence bundan utanmadığınız ve olduğunuz kişiyi çok poetik bir şekilde karşı tarafı etkileyecek biçimde ve dönüştürecek biçimde kullanacağınız bir yeni birden bir doğuş var burada arkadaşlar sizin için. Yani kendi sesinizi bile yeniden keşfediyor olabilirsiniz ve ilişkilerdeki sesinizi, konumunuzu, etkinliğinizi, otoritenizi siz yeniden inşa ediyor olabilirsiniz. Açıkçası ben biraz böyle bir ailevi bireyle bir ilişki olduğunu düşünmeye başladım. Yani hani aşk vesaire diyoruz ama aslında hani aşk gönül ilişkilerinde de çok belirleyicidir. Anne babayla olan, kardeşlerle olan ilişkilerimiz, kök aileyle olan ilişkimiz. Sanki burada artık hani otoriteye isyan ettiğiniz ama bunu da çok yaratıcı ve otoritenin var olma biçimini de dönüştürücü bir şekilde yapacağınız bir evreye giriyor gibisiniz Ağustos ayında. Çok zengin bir ay olacak bence sizin için. Çok konuşmanız gereken ve kendinizi çok ifade etmeniz gereken yerler de olacak olabilir ama burada yeni bir başlangıç var, yeni bir teklif var. Sevgiye dair, sevgi bağlarına dair bir açılma var bence her ne olursa olsun. Ve bu sizi yeniden doğuracak. Yani kendinizi ve kendi sesinizi, kalbinizi ve değerlerinizi yeniden keşfedip özgünce ifade edeceğiniz bir sürece giriyor gibisiniz sevgili Koç burcu. Evet, sanırım burada durmak istiyorum. Çünkü çok aslında her şey çok aydınlık geldi. Yani tabii ki gölge tarafları vardır her okumanın. Fakat o gölge taraflar da sanki sizi büyütecek gölgeler gibi görünüyor ve kendinizi yeniden keşfetmenize ve yeniden doğuşunuza vesile olacak gölgeler, karanlık taraflar gibi duruyor ki zaten gelişimde her zaman o en çok yara aldığımız ya da yaralandığımız yerleri fark ederek başlar bence. Umarım güzel bir ay olsun Koç burcu.
Sevgiyle kalın. Beğendiyseniz beğen tuşuna tabii ki basabilirsiniz. İsterseniz abonelik alabilirsiniz ve eğer ki yorum yapmak isterseniz aşağıya yorum bırakabilirsiniz. Sevgili Koç, şimdilik hoşça kalın. Haftaya görüşmek üzere.